En uzun gecenin yaşanacağı yirmi bir Aralık'ta seni bolluk, berekete, huzura, mutluluğa kavuşturmak için harika bir ritüel önereceğim sana. Bunu eminim ki biliyorsun ama yirmi bir Aralık gecesi mutlaka bu ritüeli yap. Şimdi bir tane nar al eline. Nar biliyorsun ki bolluğun, bereketin simgesi. Çarşıdan aldım bir tane, eve geldim bin tane. Yani bolluğun artacak, bereketin artacak imajını veren bir meyve. Bunu yirmi bir Aralık'a girdiğin gece bir poşetin içerisine koy, poşete kapat. Bu poşete koyduğun narı evinin ya da iş yerinin kapı eşiğinde kırmanı öneriyorum sana. Böylelikle kapının eşiğinden hanene doğru bir bereket aksın. Şimdi ben kendi adıma bu çalışmayı yapıyorum. Bolluk, bereket sizinle olsun. Siz de deneyin, sonuçları lütfen yorumlara yazın.